Dünya futbol tarihinin gelmiş geçmiş en iyi oyuncularından biri olan Portekizli yıldız Cristiano Ronaldo, Portekiz milli takımı ile yüz on beş gol kaydederken Türkiye'ye gol atma başarısı gösteremedi. Portekiz milli takımı ile toplamda yüz seksen dört maça çıkarak bu alanda ülkesinde zirvede yer alan Cristiano Ronaldo tam yüz on beş gole imza attı. UEFA üyesi elli dört ülkenin otuz dördünün ağlarını sarsmayı başaran Cristiano Ronaldo, Türkiye'ye ise gol atma başarısı gösteremedi. Daha önce A milli takımımıza karşı iki bin sekiz yılındaki Euro iki bin sekiz grup maçlarında ve iki bin on iki yılındaki hazırlık maçında forma giyen yıldız futbolcu bu maçlarda gol atma başarısı gösterememişti. Ronaldo iki bin on ikide oynanan ve Türkiye'nin üç bir üstünlüğüyle sona eren maçta kaleci Volkan Demirel'i penaltı atışında geçememişti. Maçtan sonra kurtardığı penaltıyı değerlendiren Volkan Demirel, "İçimden sol köşeye hamle yapmak geldi. Kaleciler beni daha iyi anlayacaktır. Neuer'i diğer köşeye atmış ve kaçırmıştı. Diğer köşeye atar diye düşündüm. Ronaldo tartışmasız dünyanın en iyi futbolcularından. Onun penaltısını kurtarmak benim için gurur verici" şeklinde konuşmuştu.
Spor dünyasında yaşanan güncel olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.